Evet arkadaşlar, merhaba. Sizin için diğer ülkeye taşındım. Sizin için. Hepsi sizin için. O yüzden Roblox videosu çekmeye başlayacağım. Kulaklığı çıkartayım ya. Tamam. Dur, oyunun sesini kısalım ya. Heh, oyun sessiz kalsın. Aa. Heh, tamam. VPN falan açmadım. Bakalım adamı. Oha. 14 güç. Bana da bakalım. Bana 17 end. 17 end. Nasıl da sıçtım ağzına. He? Nasıl da sıçtım. He? Ağzına şimdi nasıl da sıçacağım. Oo, saldırma saldırma. Hayır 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 hayır. Hayır, savun savun. Tamam. Öldürme. Aha. Canım o kadar az gitti ki şu an gülüyorum. Lan R'ye basmıyor mu? Oo, nasıl da adama vurdum. Ha? Adama nasıl da vurdum. Seni yok edeceğim. Yok edeceğim. Bekle bekle bekle. Bekle sen bir bekle.
Dur. Dur sana R'yi tattıracağım. Adamın canı çok az. Lan seni yok ettim. Seni yok ettim, elveda de. Benim canım az gider. Ve fazla da oluyor. Bak neden ben bu eldiveni seçtim biliyor musun? Bu eldiven olmasaydı şu an ölünce canım çok az olurdu. Ama ikinci round yenilebilirim. Ama rezil olmamak için cesurmuş gibi saldıracağım. Bakın bu arada Robux'lu eşyamı görmediyseniz yeni aldım. Yeni Robux'lu yani pantolonu Robux'la yaparsın zaten. O yüzden yani kıyafeti kendisi yapmış. Hem kıyafeti satın aldım hem de pantolonunu da satın aldım. Hadi oğlum. Yeni kıyafet yapma kısmına eklemedim. Hadi. Artık. Aa, öldüm artık. Öldüm. Neyse lan. Adama doğar doğmaz. Gidiyordum. Gidiyordum. Lan gittim. Hadi lan. Yaşayabilirsin. Hadi kalk. Kalk. Kalk yaparım. Yaparım. Ben yaparım. Lan. Hayır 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 hayır, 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 saldırma. Saldırma. Dur. Saldırı uyguladı. Sanırım hile. <laughs> Şaka lan. Ne hile? Lan cesurum gibi yaptım. Cidden cesur çıktım. İşte Türkler cesur olduğu için hep savaş kazanıyor. Bir askerler cesur olsa, Türk askerleri, şu an dünya kadar toprağımız olurdu.
Evet, çok iyi bir tepki videosu. Yok, ne tepkisi. Benim videom bu. Aha, bize hız da gerek işte. Sandıktan ne çıkıyor? Brawl Stars mı? Ya neden Brawl Stars çıkmadı? Bak, adam o kadar demir eldiven aldı. Ama hiçbir şey yaramadı. Adam o kadar demir eldiven aldı. 11 seviyemiz var. Dur lan tekrar. <laughs> Dur lan, tekrar yazacağım adama. Tekrar tekrar tekrar. <laughs> Dur, adama tekrar yazacağım. Retry. <laughs> Tekrar tekrar. Lan, lan adamın bana yaptığı hasar bana çok çok az geliyor. Yani o kadar da az değil de az geliyor işte. Ananı. Eğer Roblox'u bilenler varsa gelsin. Bakın, eğer arkadaşlık isteği atıp videoya çıkmak istiyorsanız arkadaşlık isteği atın. Kanalımın videosunda yer alacaksınız. Yani sizi kanalıma vereceğim. Yani kanalımda siz olacaksınız. Ve bu iyi bir şey.